เจ้าให้มันทั้งใจ ทั้งที่ก็หัวเจ้านั้นต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ No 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 มาหากับน้องคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจ จะหักษาไว้แบบนี้ และจะหักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่า ฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มอง
4 ipimiz, ortadaki iki tanesi kalıyor. Yanlardakini T şekline getiriyoruz. Üstünden altından geçiriyoruz. Bu sefer bunu T şekline getiriyoruz. Üstünden altından çekiyoruz. Daha önceki videoda normal kare düğüm yapmıştık. Bu seferkinde bu ipleri, yanlardaki ipleri ortaya getiriyoruz. Normal kare düğüm atıyoruz. T yapıyoruz. Altı, üstünden altından normal kare düğüm.
เจ้ามีน้ำตาเขาก็บ่สนใจ ก็มีแต่น้องนี่แหละที่คอยเอาใจ น้องนี่แหละที่คอย take care เจ้าทุกอย่าง
Şuradakiler düz değil, kıvrık olmuş oluyor. Şimdi dördünü ayırıyoruz. Bu dört ip normaldeki kare düğümün farklı işlemi. Ortaya getiriyoruz kare kenardakileri, soldakini T yapıyoruz. T yapıyoruz. Üstünden altından normal kare düğüm. Sonra bu işlem kenarlardakileri ortaya getiriyoruz. T yapıyoruz.
Aynı hizada olmasına dikkat edin. T yapıyoruz. Kıvırıyoruz. Üstünden altından. Şimdi yanlardaki iki taneyi ayırıyoruz. Ortadaki kenarları içeri alıyoruz. T yapıyoruz. Üstünden altından geçiriyoruz. Şimdi sağdakini T yapıyoruz. Üstünden altından. Şimdi hızlı olarak daha yapayım. Pardon. Çantalarda, kemerlerde, duvar süslerinde kullanabileceksiniz. Aksesuar olarak kullanabilirsiniz. Süs olarak kullanabilirsiniz. Kare düğümün farklı bağlanması.